Aynı tersane. Arkadaşlar bugün ilk defa yaptığım bir şey yapacağım. PUBG videosu çekeceğim. Ben genellikle editleri yaparım ama hiç çekmedim uzun video. Gireceğim bir maç. Ben TikTok'a yeni katıldım. Ayrıca 12 yaşındayım. Yani büyük bir insan ebeveyn gibi görmüyorum. Neyse, izleyin, mükemmel vuruşlar gelebilir yani bir ihtimal. Oyunun sesi fazla mı yüksek? Ama Allah'ın izniyle şuradan bir 30 kile çıkmamız yok mu? Arkadaşlar bu arada bak, şu saydam yere değil sadece şu gri yere yaparsanız da girebiliyorsunuz yani. Yani illa şu sarı alanın içine gireceğim diye gerek yok. Ya yine yüklenmedi. Öleceğim şimdi. Şuraya, ben şuraya. Teşekkür ederim. Al şunu. Önüme adam atladı. İlk kez. Şuradaki adam. Alayım seni. Oğlum, ne yaptın? Kitim yok. Oğlum. Artık kendi vuruşlarımı görünce diyorum ki UEFA kadrosunu açsam. Ya biz de e-sporlara mı katılsak? Lafımı geri alıyorum. Asla. Ya. Bir ihtimal yetişirim bir dakika. Paraşütle adam akıllı kullanırsam yetişirim. Dediğim gibi arkadaşlar, siz de bana PUBG'de challenge verin. O challenge'lara göre ben de win almaya çalışırım. Ama gitmeli tabii ki. Bir sürü adam var. O ne? Ben şu an şurada deve görüyorum. Oğlum deve. O ne oğlum? İki kişi var. Şurayı bir temizleyelim biz direkt. Oğlum ne vuruyor benim şeyim ya? Şimdi bir dakika.
Lan neredesin? Ha. Çabuk olmadı. Aynı tarz olaylar dönüyor. Her gün aynı terane. Geçen beni adam şuradan vurmuştu. O yüzden oraya artık full dikkat edeceğim. Hayır. Adam var burada bir yerde. Artık yok. Allah'ın belası kalbi. Nereye geliyorsun at? Git şuradan, üstüme çumanma benim ya. Oğlum. Bir kit basamadık birader, 50 kişi üstüme atlıyorlar ya. Ya böyle bir davarlık olabilir mi ya? Şuna bak, adam üstüme çumandı. Hangi ülkede görülmüş bir insanın PUBG'de böyle üstüme çumandı? Her ülkede görülüyor da. Holo'yu atalım Allah rızası için. Gözümü kanatıyor. Allah'ım şarjıma bakacağım diye zıplaya zıplaya. Gördüm. Kafan görünüyor birader. Tut şunu. Tut şunu. Tuttu galiba. Evet, çok güzel. Çok temiz geçiyor. İnşallah bu temizlikle aynı olaylarla devam eder. Var ya, içimden diyordum İnşallah şunların üzerine bir de M416 gelir diyordum. Geldi biraderimiz. Ben seninle maçı bitirmez miyim? Seninle e-spor modumu, yani prime modumu pardon. E-sporlar beni yer bitirir de. Öyle bir mod açacağım. E-sporlar halt demiş benim yanımda. Motor varmış.
Ne dönüyor lan orada? Beni de alsanıza. Saygısızlar. Edepsizler. Oğlum nasıl tuttun ya? Çok da güzel tutturmuş bu. O adamın da bir şey yokmuş yazık. Ben bu maç boyunca Uzi ile dolaşamam kanka. Özür dilerim Uzi, sana da haksızlık oldu ama umurumda değil, olsun. Ona hiçbir şey takmayacağım. Onlar M4 için. Bir tanesi bana bug hediye etmişti burada. Sağ olsun onlar da çok ince düşünmüş. Çok sağ olsunlar. Çok ince düşünmüşler ve bana bug hediye etmeye karar vermişler. 11 Mart benim doğum günüm geçti ama olsun yani. Biraz uzun zaman sonra doğum günü hediyesi geldi bana. Olsun. Allah, gördüm adam şurada. Ya da sen bir tut şunu. Hey, oğlum ne oluyor lan bana? Oha! E-sporcu oldum. Çok özür dilerim. Bana saygısızlık konuşmayın ama. Yapmam gereken şeyi şimdi yapıyorum. Neredesin? Saygısızlık deyince işte. Çıktı bir an. Sen geleceksin. Onun hiç lootuna bakmadık ha. Belki güzel bir şey var. Oğlum bu arada çok güzel bir fight dönecek burada. Ben şurada bırak gittim. Ha, misafir olarak bindim ben. Sen yoksa burada yoksun. Yok. Yoksun sen burada. Neredesin? Kaçtın mı birader beni görünce? Geliyorum deyince kaçmış herhalde. Oğlum nerede lan? Adamı sıkıyordun sen burada daha demin. Hadi selametle. İçimden bir ses diyor var ya, sen burada öleceksin. İçimden bir ses öyle diyor ama inşallah ölürsün. Tek isteğim bu yani. Ufak bir ayak sesi aldım.
Cidden bu arada ufak bir ses aldım. Neredesin? Beyefendi orada galiba. Ama o beyefendi mi onu bilmiyoruz. Şu çaprazlarda bir yerlerde. Arkadaşlar siz de görün şu kısımlarda.
Marked a location.
Sesini yanlış kastım bu bomba yüzünden. Buralardaymış arkadaşlar. Çok özür dileriz. Hey! Pardon, şeyin dedim. Çenem. Yine as ustası. Yapmazsam olmaz. Yani yapmazsam olmazdı kanka ya. İçimde kalırdı böyle. O orada kas işareti duracak. Ha bu arada daha bilmeyenleriniz varsa onu yapmak için bak şu noktalama şeyi var ya şurada. Tam onun solunda ya size bağlı bir şey. Kas işareti var böyle. Eğer bir tane daha as öldürürsem gösteririm size. M4'ü de tıka basa doyurmuşuz herhalde. 302 mi neydi o tarz bir mermisi vardı. Arkadaşlar şu kapı nasıl açılıyor acaba? Bu kapı nasıl açılıyor ya? Cidden kasa anahtarı ikinci. Ha. Bak şimdi. Oh la la. Dur 2 dakika. Geliyorum. İşim vardı. İşimi hallettim, geliyorum. Gelemiyorum. Geliyorum. Neredesiniz hanımefendi beyefendisi? Ha botmuş oğlum. Evet. O ne oğlum? Evet. Oğlum şurada iki kişi görmem yok mu? Allah bak tek yapacağım hareket. Dur. Ben 4x'e şahaneler yaratmıştım. Bu arada şimdi değil. Bir önceki maçı çekmemiştim. Şahane gibi yat sık olayı yapmıştım.
Bir de 1v3 vardı MG ile. Tabii o şeyi kapatmıştım. Oğlum ben konuşmayı unuttum. <laughs> Ulan. Ulan Tony Samuce. Ulan Tony Samacute. Ulan oğlum sen göreceksin. Seninle bir gün karşılaşacağız. İşte sen o zaman elime geçtin mi mıncıracağım seni. Böyle slime gibi böyle diye sesler çıkacak. Öyle bir şeyler yapacak ki. Hani hulups hus diye sesler çıkar ya, söyleyemedik.
I got supplies.
Ben bunu takarım. Ama kanka kaskım var. Kask görünümlerini kapatacağım. Cidden kapatacağım. Şu yakışıklılığı bozuyor ya. Yakışıklılığı diyorum pardon. Şu güzelliği bozuyor. Şuna bir bak ya. Şuna bir bak. Gözleri bağlı adamları öldürecek birazdan. Ya ayıp oldu öldürecek derken biraz kafa. Ya bu da kafa oldu. Oğlum ya kafalık keser yemin ediyorum. Deve gel şuraya deve. Kendi kendimin moralini bozdum. Adam mı vardı? He vallahi adam. Direkt öldü bu. Niye? Canını bir bırakmış adamlar, yazık. Ben bir şey fark ettim. Adamıma bakın benim. Niye düşmüyorsun? Bir de altın sırrı yaptığım zaman bak. Düşecek gibi oluyor. Ama düşmüyor. Aha. Aha düştün elime. Aha. Bıçak. Yedirmem ben sana onu. Neden yedirmem dedim? Çünkü kaldırma kiti vardı. Ona ben yedirmem ki asla. Aa! <gasps> Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Yanlışına bakmışım. Ben diyorum niye gitmiyor şu. AVM çıkmışlar inşallah o drop'tan, çünkü artık benim oldu o drop. Bura mıydı oğlum, nereye? Ha, oraymış işte. Sal bakayım ben Rıfkı. Onun adını Rıfkı koydum. Benim maç bitene kadar benimdir. Hadi. Vallahi AMR. Aha düştünüz elime oğlum siz. Aha düştünüz siz elime oğlum. Şimdi göreceksiniz. Tahminimden niye daha çok var lan burada? Oha. Maç iki kat güzel olacak.
Çok kötü bir görüntü oldu kesin. Alma artık, alma alma, anlamayayım mısın, alma. Ben kovuyorum, bu alıyor. Aynen kanka, aynen. Ulan hamsi tuttum seni. Hani ağzını sıç. Affedersiniz, affedersiniz. Daha yeni drop, taze drop almış adamı öldürdüm. Ve sana ölemem. Kimseye ölemem şu anda. Affedersiniz ama cidden önüme geleni öldürürüm. What the bro? İki tane mi AMR çıktı? Ha, benim öldürdüğüm adam şey. Hani o şey çıkartmış adam vardı ya böyle. Mod var ya, modun. Aynen bak o. Tan Toray o değil oğlum ya. Sen ne yaptın? Şu adama baktıkça, şu Rıfkı'ya baktıkça sinirim bozuluyor. Ula hamsiyi tuttum seni. Hamsi. O şarkı nasıl? Şimdi ben önüme geleni öldürmez miyim? Öldürürüm. Bir tane fişek ben atayım ya. Aha vallaha var. Bir dakika bir dakika. Ben enayi gibi niye? Yani affedersiniz de enayi gibi niye gidip oradan? Yemin et. Ha. Dedim bunu da mı? Hele şuna bir bak. Oğlum yapma ya. 50 liraydı. Lira diyorum Allah'ım. Kafa da gitti. Ben bunu burada atayım. Ama başarılı da Bonk abi. Beni izlersen sana çok selamım var abi. Takip ediyorum. Aklıma sürekli Bonk geliyor. Siz orada mısınız oğlum ya? 150 kere geldim gitti. Bismillah. 150 kere geldim gittim. Hadi bana ne? Hadi gelin çumalım buraya. Hiç kimse alamayacak da. Görmüş olan koşsun ama ölmemeye de dikkat etsin. Dedikten sonra ben ölüyormuşum.
Ulan hamsi tuttum seni, hamsi hamsi tuttum seni, seni, seni. Ulan sen. Kanka şurada adamı görüp yatsam, şöyle sıksam. Mesela ölse. Acaba rapor yer mi? Yani hile muamelesi alır mı? Kimse mi gelmeyecek? Vay be, eskiden bir fişek attım mı? 250 kişi gelir. Böyle kalan herkes gelir. Oğlum 12 kişi kalmış ben hariç. Ben de diyorum niye kimse gelmiyor? 12 kişi niye? Deve gitmiş. O deve niye gitmiş? Deve niye gittin deve? Gel şuraya, korkutma beni. Arkandan birisi gelecek. Brrr. Şu anda çok korkuyorum. İn artık, in. Yine mi? Sen ciddi misin? Sen harbiden ciddisin ya. Oğlum MG'yi almayacağım lan MG'yi. Oğlum daha demin AMR ile adam gördüm. Ne oluyor? Yok öyle bir şey. Nereden sıkıyor bu? Nereden sıkıyorsun abicim? Nereden sıkıyorsun? Sesi de çıkmıyor. Oğlum. Ayıp lan, ayıp. Ayıp vallahi ayıp. Hiçbir şey göstermeden sıkmak da yani. Oğlum ya ben öleceğim ya. Bu sefer vurulursam kurtulamam. Ben dikkatlice arabaya gitmem gerekiyor. Pek. Yok kanka, beni uzak tutun işlerden. Yani ben bulaşmam yani. Bir kere bulaştım gördüm.
Birisi ne ara geldi? Ben ölmek istemiyorum. Benim hayatım şu an çok güzel. Her zaman 19. Allah. Ben korkuyorum. Vallahi çok korkuyorum. Kedullah'ı düşünürsem belki korkum geçer. Dap tabi dap dap tabi. Oğlum nasıl lan? Hele şükür. Kimdi o? Birini görürsem çok güzel. Ama burada da birisi var ama. Oğlum bak çıktım. Bir delilik yaptım. Aha. Oy oğlum. Orada fight dönüyor. Oraya da gitmem lazım. Buradaki adamı da almam lazım. Ama işte hangisine? Şurada da adam var. Burada da adam var. Hangisine gitmeliyim bilmiyorum. Ben buradakine gideceğim. Ama ölürsem beynimin yarısı olmadan ölmüş olurum. Hmm.
O adamı almam gerekiyor. Ben bu adama deli gibi sıktım ama. Ya geri zekalı gibiyim.